Merhabalar herkese, ben Tuğrul Çağrı Yılmazer. Sert geçen bir antrenman sonrası ne yiyorum, ne içiyorum biraz onlardan bahsedeceğim. Sert geçen bir antrenman demişken de bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Bugün bir sırt ve biceps antrenmanı yaptım. Onun akabinde yediğim bir öğünden bahsedeceğim. Genel olarak beslenmeye dair e, tüketim sepetimi oluştururken paleo besinlerinden zengin e, beslenmeye çalışıyorum. Onun dışında makro dağılımı ketojenik olarak ayarlamaya çalışıyorum ki bu da yüksek yağ ve yüksek protein, onun dışında karbonhidratın minimum tutulduğu e, beslenme modeli demek. Büyük kas grupları içeren antrenmanım varsa eğer bacak gibi falan, o antrenmanın öncesi ya da sonrasında bir miktar karbonhidrat alımı yapıyorum. Onun dışında haftada bir iki gün sadece karbonhidrat alıyorum ve geri kalan günlerde karbonhidratı sadece sebzeden karşılamaya çalışıyorum ki bu da yani toplam makronun içerisinde yüzde onluk dilimde kalıyordur en fazla. Onun dışında kaliteli yağlar ve proteinler bakımından zengin balık çok tercih ettiğim bir gıda. Antrenman sonraları özellikle şekerimi ani şekilde yükseltmemesi de burada çok etken madde. Bildiğiniz gibi ketojenik diyetlerin aslında en büyük e, temel dayanağı insülini spike etmemek, yani insülinin sürekli dalgalanmasını engellemek. E, yağ ve proteinden zengin bir öğün tükettiğiniz zaman bu insülin dalgalanması sıkıntısını yaşamazsınız. Antrenman esnasında en fazla kaybettiğiniz şey de minerallerdir. Bunlar sodyum ve kalsiyum gibi kas kasılmasında çok etkili şekilde kullanılan minerallerdir. Bu mineraller genelde ketojenik diyetlerde tuz kullanımı ihmal edildiği için alınamıyor olabiliyor. Özellikle yüksek yağ ve yüksek protein beslenen insanların da dair en fazla duyduğum şikayet kas, antrenman esnasında kaslarına kramp girdiği ya da dinlenme dönemlerinde kaslarına akut şekilde kramp girdiğidir. Karbonhidratlar bildiğiniz gibi içerisinde bir miktar sodyum da muhteva, muhte, ihtiva ederler. Onun dışarı, onun dışında diğer minerallerden yana zengindirler de. Ama ketojenik diyetlerde bir miktar karbonhidratı kestiğiniz için bu sıkıntı yaşanır. O yüzden ben beslenmeye dikkat ederken, protein alımına dikkat ederken yağlı bir kaynak olmasına ve yine bu proteinin e, yaklaşık üç yüz gibi, üç yüz elli gram gibi bir ölçüde olmasına dikkat ediyorum antrenman sonrası. Bir yanında mutlaka bir Himalaya tuzu kullanıyorum. Pembe tuz ki bu dediğim gibi ketojenik diyetlerde olmazsa olmazdır. Bunu kullanırken de aslında çok fazla ölçü gözetmemeye çalışıyorum. Genelde yani sekiz on sıkım kadar Yaklaşık yirmi kere çevirdim. Şimdi izleyenler diyecekler ki o kadar tuz olur mu? Bu kadar tuz eğer karbonhidrat bakımından zayıf besleniyorsanız olur. Ama eğer karbonhidratla tüketiyorsanız zaten ondan belli bir miktar sodyum alacaksınız. Bu ölçüde bir sodyum tüketimi o zaman zararlı olabilir. Egzersiz yapmayı da ihmal etmeyin. Proteinin yanında en az protein kadar önemli başka bir takım e, gıdalar var ki onlar da yeşiller. Sebze deyince hep insanların salata tabaklarına bakıyorum mesela. Rengarenk salata tabakları görüyorum. Salata deyince, sebze deyince aklınıza öncelikle yeşillikler gelsin. Vücudunuzda almış olduğunuz proteinden kaynaklı asit seviyeniz yükselir. Asit alkali dengesini tutturamazsanız eğer uzun vadede kendinizi zehirlersiniz. Karaciğeriniz üzerine çok fazla yük oluşturursunuz. Dolayısıyla asit alkali dengesini sağlayabilmek için yediğiniz protein kaynağının minimum iki üç katı kadar da yeşillik tüketmeyi ihmal etmeyin. Bu sağlıklı beslenen bir birey için de geçerli. Hipertrofi yapmaya çalışan, kaslarını büyütmeye çalışan bir birey için de geçerli. O yüzden yeşillik tüketimini ihmal etmeyin. Karbonhidrata dair de şöyle bir cevabım olacak. Unutmayın, esansiyel olan şeyler yağlardır, esansiyel olan şeyler proteinlerdir. Yani vücudumuzun asıl ihtiyaç duyduğu şeyler bunlardır. Esansiyel karbonhidrat diye bir kavram yoktur. Tabii ki gündelik hareketleriniz yoğunsa, sürekli egzersiz yapıyorsanız basit şekere de ihtiyaç duyarsınız. Ama modern insanın basit şekere çok da fazla ihtiyacı yok. Bunu ne olur makroları hesaplarken çok yüksek miktarlarda tüketmeyin. Yine bazı menüler görüyorum hem başka YouTuber arkadaşlarımda hem de bu sporla uğraşan daha büyük abilerde böyle pilav tavuklu öğünler görüyorum. Burada şöyle bir durum var. Tabii ki kimseyi lekelemek ya da karalamak gibi bir arzu içerisinde değilim. Ancak natural olarak, natural de doğru tabirim bilmiyorum da bir miktar yardım alarak diyeyim. Yani steroid kullanarak ya da işte testosteron kullanarak bu sporu icra eden kişilerle doğal yollardan bunu yapmaya çalışan kişilerin beslenme modelleri arasında fark olur. Bu şuradan kaynaklanıyor. Vücuduna dışarıdan testosteron alan kişi zaten vücudundaki o hormon üretimini e, kendi eline almış demektir. Hormonlarını zaten kendi regüle ediyordur, kendi manipüle ediyor demektir. Ancak siz böyle bir şey kullanmıyorsanız eğer sadece karbonhidrat ve protein temelli beslenmeye giderek vücuda yağ alımı yapmazsanız hormon üretimini durdurursunuz ki bu da çok büyük bir fail demek. Dolayısıyla eğer doğal yollardan bu sporu icra eden biriyseniz e, ketojenik beslenmeyi ne olur araştırın. Onun doğrultusu yönünde beslenmeye çalışın. Sağlıklı kalmanın da en az hacim kazanmanız kadar önemli olduğunu unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.